Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Yerli Düşünce Derneği'nin düzenlediği 7. Türk Filmleri Haftası Bakü etkinliği 1-5 Haziran 2024 tarihlerinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleştirilecek. Etkinliğin düzenleneceği noktaya, Nizami Kino Merkezi'ne gideceğiz biz de şimdi. Fatih Avanos kıymetli bir konuyla karşımızda.
Azerbaycan'da geri sayım başladı. Yarın artık önemli bir gün. Türk Filmleri Haftası Azerbaycanlı sinema severlerle buluşacak. TRT'nin ve İletişim Başkanlığı'nın, Kültür Bakanlığı'nın destekleriyle, ortak yapımlarıyla birbirinden değerli, kıymetli oyuncular ve onların yine oynadığı eserler, filmler Azerbaycanlı sinema severlerle buluşacak. Yedincisi düzenlenecek Bakü Türk Filmleri Haftası öncesi projenin koordinatörü Sayın Öner Kılıç'la birlikteyiz. Nizami Kino Center'dayız. Yarın burası gerçekten yine harika, bizleri duygulandıracak o kalabalığa sahne olacak. Önemli eserlerle gelmişsiniz Öner abi. Zannediyorum bu yıl da çok iddialısınız. Neler söylersiniz?
Ya öncelikle ben TRT'ye teşekkür etmek istiyorum konuşmadan önce. Çünkü biz bu 7 yıldır bizim devamlı hep yanımızda oldu. Ve sadece etkinlikte değil, getirdiğimiz filmlerde de hep TRT damgası var. Türkiye'nin önemli filmleri ve bunlara bizim bakanlık ve TRT destek veriyor. Ya bizim amacımız Türk filmlerini buralarla buluşturmaktı. Zaten dizileri biliyorlar ama artık sinemalar son yıllarda siz de takip ediyorsunuz. Artık Türkiye'de her çıkan film Azerbaycan'da vizyona girmeye başladı. Bizim de film haftamızın amacına ulaştığını gördük. Şimdi Kırgızistan'da, Kazakistan'da da başladı. Sağ olsun bizim Kültür Bakanlığımız her zaman bu konuya destek veriyor. Biz Yerli Düşünce Derneği olarak bunu organize ediyoruz. İşte Büyükelçimiz burada her zaman yanımızda, resmi kurumlarımız yanımızda. İşte Türkiye'de hemen bakanlık ve TRT yaptıkları filmleri de destekle yanımızda. Şimdi biz özellikle Gala filmini TRT'nin ortak yapımı olan ve bu sene Türkiye'yi Oscar'da aday adayı olarak temsil eden Sadık Ahmet filmiyle geldik. Sadık Ahmet filmi sadece film olarak değil, Sadık Ahmet'in kendisi de çok önemli. Batı Trakya'da yıllarca mücadele eden, Türklük mücadelesi veren bir siyasetçi ve bilim adamı ve onun hayatını anlatan ve TRT'nin özellikle yaptırdığı bir film. Tabii bu filmin oyuncuları geliyor. Daha önemlisi Sadık Ahmet'in eşi geliyor. Işık Ahmet ve Sadık Ahmet'in kızı geliyor. O olaylarda, filmlerde insanlar görecekler. Daha 7-8 yaşındayken babasını nasıl alıp götürdüklerini şey yapan o kızını getiriyor. İşte oyuncuları geliyor, yönetmeni geliyor. Ve film sonrasında da yine Sadık Ahmet ve film üzerine söyleşi olacak. Ayın 1'inde olan filmde. Gala filmimiz o.
Gala bu filmle olacak, Açılış.
Evet. Açılış.
Ve zannediyorum Türkiye'nin dışında ilk Azerbaycan mı oldu?
Evet. Şimdi bu film özellikle galayla şu anda gidiyor. İlk gala Türkiye'de yapıldı. İkinci Azerbaycan'da yapılıyor. Üçüncü Almanya'da yapılacak. Sonra Türk Cumhuriyetlerinde. Sonra vizyona girecek. Yani vizyona da girmedi bu film. Çünkü öncelikle yani bunun bir galalarını yapalım, bir dünya PR'ını yapalım. Türkiye'den sonra ilk dünya premieri Azerbaycan'da yapılıyor. Yani çok çok önemli. Yani filmin kendisi önemli ve Türk Cumhuriyetlerinde böyle filmlerin galasının yapılması ayrıyeten çok önemli.
Rafadan Tayfa'yı görüyorum. Azerbaycan'da çok seviliyor, takip ediliyor.
Ya evet, Rafadan Tayfa Azerbaycan'da çocukların hayran olduğu bir şey ve sinemanın müdürü de telefon ediyor. Rafadan Tayfa, herkes bizi arıyor. Öner Bey nasıl olacak? Dedim ki büyük salonda yapacağız. Yani gerekirse anneler babalar geliyorsa onları dışarıya alacağız. Paylaşımlarda yazıyorlar nasıl geleceğiz diye bütün filmler için. Ya burada büyük bir ilgi var. Yani Türk sineması, Türk Filmleri Haftası Azerbaycan'da artık beklenen bir şey. Hatta bugün bir pedagoji üniversitesindeydim. İşte rektör hanımla falan da görüştük. Ya keşke işte öğrenciler gitti. Her yıl bizim üniversiteye söyleşiye geliyorsunuz. Bu sene gelemeyecek misiniz? Dedim hocam bu sene sadece İnce Sanat Üniversitesi'nde. Özellikle orada senaryo ve yönetmenlik konusunda bir ricaları oldu. Pazartesi günü İnce Sanat Üniversitesi'nde oyunculuk, film yönetmeni ve senaryo üzerine bir söyleşimiz olacak gelen yönetmenlerle. Tabii diğer filmler de yani şimdi Son Akşam Yemeği İletişim Başkanlığımızın destekleri de bu filme önem vermemin nedenlerinden birisi bu film hep şimdiye kadar Atatürk filmleri, yani Atatürk'ü anlatmak mümkün değil, böyle hayatın uzun uzun dönemlerini anlatırdılar. Bu Cumhuriyet'in 100. yılı için yaptırıldı bu film. Atatürk'ün yani 28 Ekim'deki o gece Cumhuriyet'i ilan edeceği gece hem yukarıda o heyetle hem aşağıdaki o mutfakta bir Çanakkale gazisinin hazırladığı özel bir sofra ve onun üzerine kurgulanmış ve Cumhuriyet'in ilanı nasıl ilan edildi ve nasıl karar verdiğini anlatan bir film. Çok önemli bir film.
Çok anlamlı. Son günü, Cumhuriyet'in öncesindeki o son 24 saati anlatıyor.
Son gün. Son gün. 24 saat.
Ve gördüğüm kadarıyla kapanışı da o filmle yapacağız, değil mi?
Evet.
5 Haziran tarihine bakıyorum.
5 Haziran, evet. Tabii. Hem ikisini hem beşinde yapacağız onu.
Evet, başka 5 Haziran yok. Harika.
Özellikle kapanışı. Yani Sadık Ahmet'le açılışı, son akşam yemeğinde kapanışı yapacağız. Tabii onun dışında Hayatta Barış var. Yine bizim Kültür Bakanlığı'nın desteklediği. İnsanlar hayatta acılar da çekiyor, dram da gerekiyor ve gerçek bir hayat şeyi Türkiye Ampute Milli Takımı'nın kaptanı Barış'ın hayatını anlatıyor, onun yaşamını anlatıyor. Ve başarılı da bir, dünyaca tanınan bir sporcumuz ve çok acılar yaşayarak büyüyen bir arkadaşımız. Onun hayatını anlatıyor. Tabii yani Türk denince akla kahramanlık geliyor. Kahraman ol, yani bütün Türkler kahraman. Bizim Güneydoğu'da ve Suriye'de, Irak'ta verdiğimiz büyük mücadeleler var askerlerimiz ve hatta yani bu filmlerde yani o hayatın onda birini falan anlatıyor. Evet, Türk'ün kahramanlığını gösteren yine TRT'nin ortak yapımı olan Nefes Yer Eksi 2 ile geldik. Ve onunla yine yönetmeni ve yapımcısı burada olacak. Her film gösteriminden sonra seyircilerle o filmler üzerine söyleşiler olacak sinema salonunda, Nizami Kino Merkezi'nde.
O da çok güzel. Birebir bir araya getiriyorsunuz. İnşallah kapanışta da birlikte olalım Öner abi.
İnşallah.
Genel etkileri sizden alalım.
Çok teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmayan TRT'ye her zaman için teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, sağ olun Öner Bey. Evet, başkent Bakü'de Nizami Kino Merkezi'ndeyiz. 7.si düzenlenecek Bakü Film Haftası yarın başlayacak. Sadık Ahmet büyük mücadelenin hikayesiyle açılış galası olacak. Rahmetli Ahmet'in eşi ve çocuğu da bu noktada olacak. Galada galaya katılacak. Kapanışta son akşam yemeğiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesiyle o son bir günüyle Cumhuriyet öncesi onunla da olacak. Ama dediğimiz gibi sadece film haftası değil, sadece ücretsiz bir şekilde Azerbaycanlarla bu filmler bir araya gelmeyecek. Oyuncular da gelecek. Üniversitelerde söyleşiler, paneller, dolu dolu bir hafta Azerbaycanları bekliyor. Diyelim başkent Bakü'de son notlar bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Türk Filmleri Haftası başladı. Dolu dolu bir hafta bekliyor Azerbaycanlı kardeşlerimizi.